Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Biraz gözyaşımız sıçradı. Hadi inşallah sevinç gözyaşlarımız olsun diyelim. Hemen başlayalım fincanımızı okumaya. Dur. Şunu şu tarafa alacağım hemen önce. Evet, şimdi hemen burada bak görüyorsun değil mi? Daha bir böyle sıkıntıların daha giderek azalmaya başlamış. Yani sıkıntının tam ortasında bir tane aslında böyle yukarı doğru tırmanışa geçmiş olan bir yılan çıkmış. Diyor ki sen birisinin böyle içten içe sana düşmanlık ettiğini, içten içe sinsi sinsi seni kıskandığını falan fark etmişsin. Bundan dolayı da biraz üzülmüş olabilirsin diyor. Hemen burada dikkat edersen sıkıntının üzerinde köpük köpük hayallerin bunlar senin. <clears throat> Bir sürü çok güzel hayallerin var. Yani iki yerden para gelmesini bekliyorsun. İki yerden para beklentin var. Ve bu para beklentin karşılandığı zaman ya da bu para beklentin senin eline geçtiği zaman çok güzel hayallerin var. Ve bu hayallerinle ilgili de hemen önümüzdeki günlerde harekete geçeceksin gibi görünüyor. Önemli ve uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Şuradaki kuşu gördün mü bak. Çok güzel haberlerin geliyor. S ya da Ş harfli birinden beklediğin bir haber varsa geliyor. Burada kocaman bir dağ keçisi gibi bir keçi çıkmış. Böyle şimdi birileriyle inatlaşıyorsun bazı konularda, hani böyle ayak diriyorsun, tamam mı? Neyle ilgili olabilir? İşte bir miras konusu vardır. Bu miras konusunun sana gelmesi için böyle <clears throat> birileriyle inatlaşıyor olabilirsin. Yalnız birileri seni alt etmeye çalışıyor ama merak etme, edemeyecekler. Bunlar kim olabilir? Akrabalar olabilir. O mirastan sana belki de pay vermek istemiyorlar. Bundan dolayı seni böyle şaşırtmaya, seni yanıltmaya çalışıyorlar ama sen bir hedef belirlemişsin ve o hedefinin doğrultusunda ilerle. Bak şurada görüyor musun? Bak ayakları, bir tane adamın bir tanesi senin bu konunla alakalı bence. Adamın bir tanesi tepe taklak kafasının üstüne düşüyor. Yani diyor ki onlar seni alt etmeye çalışırken merak etme, şimdi hayat neydi? Biz planlar yaparken başımıza gelen şeylerdi değil mi kader? İşte burada da onlar da tabii ki bir taraftan planlar yapıyorlar ama yaptıkları planlar kendi ayaklarına dolanıyor. Sen hiç merak etme çünkü hem adalet hem Allah senden yana. Şurada güzel bir kalp çıkmış bak. Güzel, temiz bir kalp. Yani böyle sevgilinle, sevdiğin insanla hemen böyle iki, yani demek ki belki de 14 Şubat'la alakalı olabilir. <clears throat> Böyle bir yola gideceksin. Daha böyle sakin, daha kalabalık bir ortamda değil de daha sakin, daha yalnız, belki böyle baş başa güzel bir 14 Şubat geçirmek isteyecek olabilirsin. Hemen önünde aydınlık zaten açılmış olan kapılar var.
Hemen böyle çok yakında böyle telefon görüşmeleri yapacaksın. Uzun uzun telefon görüşmeleri. Burada birbirine sarılmış dans eden aydınlığın içinde iki kişi var. Yani böyle herhalde hayatındaki insanı o kadar çok seviyorsun ki. Şimdi onun yanındayken tabii şimdi bak kolektif ya. Şimdi tabii ki mutlu olan, hayatındaki insanla mutlu olan, huzurlu olan, yani sevdiğini hisseden arkadaşım için söylüyorum. Herhalde hayatındaki insanı seviyorsun ki böyle bir, yani böyle etrafın aydınlık, temiz, sadece ikiniz varsınız. Kalabalıkların içerisinde bile başkasını hiç gözün görmüyor gibi. İnşallah hep böyle olsun. Hayatında güzel bir yol, güzel bir yol çizmeyi başardın. O yol doğrultusunda ilerliyorsun. Burada gelecek olan senin kısmetlerin var. <clears throat> Şurada bir lale gibi, lale gibi bir isim yazıyor ama böyle kalabalık ortamlarda bak hep bir geçenlerde yine ceylan çıkıyordu ya bak. Bak burnu, gözleri, boynuzları yine ceylan çıktı. Yani hayatına bir güzellikler gelmeye başlıyor. Bu güzel, yani bu o kadar güzel bir şeyler olacak ki bu olacak şeyler seni bile şaşırtacak yani. Çok önemli, böyle çok ani, gündem dışı, gündemin tamamen dışında değişik şeyler duyacaksın, değişik şeyler yaşayacaksın. Duydukların, <clears throat> gördüklerin seni gerçekten şaşırtabilir diyor. Burada dizlerinin üstüne çökmüş bak. Görüyor musun? Dizlerinin üstüne çökmüş. Sanki namaz kılan biri var. Şurada iki tane kadın karşılıklı konuşmalar yapıyorlar birisiyle ilgili. Birisine bir kısmet gelmiş de o kısmetle birlikte işte o gelen parayla işte kendine ev almış da falan filan bununla ilgili. Şuradaki kadın sana anlatıyor. Hatta anlatırken de işte görüyor musun diyor, millette şans var diyor. Yani bizde yok diyor. Bak bizde yok diyor, millet şanslı diyor. Millette şans var diyor ama bizde nerede? Bizde yok diyor. Seni de kıtlık bilincine sokuyor, tamam mı? Böyle şeyleri dinleme. Her zaman şanslıyım, her zaman iyi şeyler beni bulur de. Şurada resmen yatak yorgan yatan biri var. Bu sen misin? Ama bak hasta olduğun için yatmıyorsun. Burada diyor ki rüyalarını anlatıyor. Burada rüyalarınla ilgili <clears throat> böyle nasıl rüyalar görüyorsan bu rüyalar sana haberci rüyalar olabilir diyor. Önünde açılmış olan aydınlık kapılar. Burada yine bir kalp çıkmış. Burada bir asa çıkmış. Yani diyor ki bir mum yakmışsın. Bak dileklerin gerçek olmaya başlıyor artık. Artık bütün dileklerin, duaların kabul oluyor. Evet, çok ani, çok değişik gündemler olacak hayatında. Birileriyle ilgili gerçekten çok şaşırtıcı şeyler duyacaksın. Duyduğun şeyler karşısında evet şok olacaksın. Seni şok edecek derecede şaşırtacak şeyler duyacaksın. Bak mesela burada yan gelmiş böyle keyif yapan yatan bir ördek var. Ördek hayallerin gerçek olmasıydı. Sen bir taraftan hayallerinin gerçek olmasını beklerken bir taraftan bu ördek böyle yan gelmiş yatıyor, keyif yapıyor. Hiç acelesi yok. <clears throat> Deve yüküyle güzel bir kısmetim var ve Kısmetinin önünde bir tavşan çıkmış. Hızlı bir şekilde kısmetin sana gelecek. Sanki burada bir şey gördüm ama yani sanki burada benzinlik gibi, baksana, benzinlik pompaları gibi böyle bir şeyler var, tamam mı? Ama böyle boş bir yer. Neyse bu. Hani böyle <laughs> neyse bu şimdi böyle, bir arkadaşımız da belki bu işi yapıyordur yani böyle. Hani böyle belki benzinlik mi alacaksın, benzinlik mi açacaksın, bununla ilgili planlar mı yapıyorsun? Burada diyor ki bununla ilgili de iki tane balık böyle bak, iki tane balık peş peşe geliyorlar sana doğru diyor. Hayırlısı neyse o olsun. Hayırlısı, güzeli, iyisi neyse o olsun. <clears throat> Eğer siz de böyle bir iş yapıyorsanız aydınlık olacak diyor. Bir de üzerinde nazar var. Gerçekten ben bak, kendinize okuyun arkadaşlar. Gerçekten çok nazara geliyorsunuz. Eskiden şey yapıyorduk değil mi? Böyle şifa çalışması yapıyorduk. Onları da unuttuk ne zamandır beri. Onları da yapalım, yeniden başlayalım. Şifa çalışmalarımızı yapalım. Nazardan, <clears throat> kötü enerjilerden arınalım. Gerçekten şimdi ben bu fincanı açtığımdan beri böyle gözlerimden yaşlar akıyor. Anlatamam size. Bunlar senin gözyaşların, inşallah sevinç gözyaşları olsun. Hane içinde şuradaki insan kimse, bunun kafasının üstünde bir sürü dedikodular var. Hatta böyle yolda planlaya planlaya sana doğru geliyor. Bu dedikodular neyse bak. Planlaya planlaya sana doğru geliyor. Vallahi herkesle ilgili almış vermiş, herkesi birbirine katmış karıştırmış. 1, 2, 3, 4, 5 kişi de böyle bir yola doğru gidiyorlar. Sanki uzak bir yere gidecekler gibi görünüyor. Şurada birbirine bağlantılı iki tane büyük kısmet var gibi görünüyor. Evet, bağlantılı iki büyük kısmet. <clears throat> Senin şimdi devlet kapısından beklediğin bir haberin varsa, hani böyle çok acele gelmesini istiyorsun. İşte bu haber hemen gelse senin için çok iyi olacak. Ama şimdi senin bu haberinin gelmesi birazcık 3. hatta belki de 4. ayı bile bulabilir diyor. Hani bu haber geldikten sonra sen bir şeyler için harekete geçeceksin. Ne olabilir bu haber? Tazminat nafaka olur. Ne bileyim primlerin vardır, o olur. Ya da böyle tayinin çıkacaktır, yola gideceksin, o olur. Yani bununla ilgili, devlet kapısıyla ilgili ne haber bekliyorsan işte onunla ilgili haberlerin geliyor. Çok büyük bak, çok büyük ve çok önemli bir haber geliyor. Bir kere burada diyor ki büyük ve önemli bir haber geliyor. İri yarı uzun boylu bir kadın var burada bak. Görüyor musun? Bayağı bir iri yarı ama. Arkasında iki kişi daha var. Bunlar senin hanene doğru yönelmişler. Şimdi sen bir ne iş yapıyorsan artık belki iş yerinle alakalıdır bunlar. Belki de iş yerinle alakalı, yaptığın işle alakalı birileri de olabilir bunlar. Hemen önünüzde de aydınlık açılmış olan kapı. Vallahi resmen 1953 yazıyor. Neyse bu böyle birisinin doğum tarihi herhalde. 1953 gibi. Ama şimdi bu neyle alakalı çıkmış diye soracak olursan, vallahi burada bak 1900 bak.
Bak 1, 9, 5, 3, 1953 işte. Birisinin bir doğum tarihi bu. Şimdi ne bileyim bu tarihli birisini kaybettinse baban olur, annen olur. Belki bundan gelecek olan bir mirasın vardır senin. <clears throat> Bununla alakalı gelişmeler olacaktır. Önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Bir yükselme yaşıyorsun işinde. İş konularında önemli yükselmeler yaşayacaksın ve böyle hani bir yükselme yaşayacaksın. Belki bunu çoktandır bekliyorsun, bir türlü gerçek olmamış. İşte önümüzdeki günlerde bunun gerçek olduğunu görebilirsin. Neyle ilgili bir yükselme yaşayacaksan evet var yükselmen. Hadi bakalım. Çekerken de kartları dağıttık ama. <clears throat> Evet. Şu ara diyor ki, şu ara diyor hayatında bir şeyler sonlanabilir diyor. Ama bak bir şeylere son verebilirsin. Neye son verebilirsin? Eğer hayatındaki insanla aranda problemler varsa çok değişik bir şeyler olabilir ve bu problemler bitebilir. Eşin seni şaşırtabilir. Yani hani böyle olaylar karşısındaki tavırlarıyla seni şaşırtabilir. Ya da böyle hani çok böyle ani, çok büyük büyük tepkiler vermesini beklerken hiç tepkiler vermeyebilir. Bu şekilde seni şaşırtabilir. Diyor ki evet sabredersen sen daha güçlenmeye başlıyorsun ve daha özgürleşmeye başlıyorsun. Planlı ol, planlı hareket et. Evet gizli düşmanların var. Gizli düşmanların eski konulardan dolayı sana böyle düşmanlık eden insanlar var. Yani geçmiş, sen kapatmışsın, çekmiş gitmiş o konu senin hayatından ama birileri orada kalmış yani. Orada kalmış, hala o konuların içindeler. Sen yeni başlangıçlar bile yapmışsın yani. Aşırı derecede duygusal hissediyorsun. Bu aralar kendini biraz kafa karışıklıkların var ama daha şanslı olacaksın, merak etme. Diyor ki gerçekçi ol. İkili ilişkilerinle ilgili de gerçekçi ol. Çünkü ikili ilişkilerinizde böyle bir denge, hani daha böyle bir dengeye gelmeye başlayacaksınız. Biraz sorumlulukların artmış çünkü çok çalışıyorsun. Ama bununla ilgili çözüm yolları da geliyor diyor. Ve çünkü senin hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlayacak. <clears throat> Özellikle de aşk konusuyla ilgili olabilir bu değişimler diyor. Sosyal çevrenle ilgili de değişimler olacak. Bir taraftan sezgiler, rüyalar inanılmaz güçlü. Bir taraftan maneviyatın yükseliyor ve sen diyor daha konforlu bir hayata doğru çekiliyorsun. İş, para, kariyer konularında İş, para, kariyer konularında dur bakalım. Hayallerinin peşinden demek ki iyi durumlar düzeliyor, iyi olacaksın ve hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Ve burada diyor ki hayatına artık diyor tam da böyle istediğin gibi güzel bir düzen getirmeyi başaracaksın. Yani kendi düzenini kuracaksın, daha iyi olacaksın hayatının bundan sonraki döneminde. Hadi bakalım. Soru cevap. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Kenan Şahin demiş ki Melek dönecek mi? Evet diyor, dönecek. Peki Melek ne zaman dönecek? Melek bu ayın sonuna kadar ya da Mart ayı gibi dönecek diyor. Ben Ayşegül demiş, kızım yurt dışında. Bu 2025'te oturum alacak mı kızı? Evet alacak diyor. Peki ne zaman oturum alacak? Hangi ayda Ayşegül Hanım'ın kızı hangi ayda oturum alacak? Ayşegül Hanım'ın kızı Mayıs ayı gibi oturum alacak diyor. Peki demiş ki ne zaman işe başlar? Şu an peki durumu iyi mi? Evet iyi. Peki bir işe başlayacak mı? Evet. Peki ne zaman Ayşegül Hanım'ın kızı ne zaman işe başlayacak? Göster bize. Yine Mayıs, Haziran gibi diyor. Vildan demiş ki eşim hasta. Eşim hasta demiş. Peki ben demiş ne zaman ferah günlere ereceğim? Bu 2025'te Vildan Hanım ferahlayacağı günlere erecek mi? Evet. Peki ne zaman? Hangi ayda? Vildan Hanım hangi ayda ferahlayacağı, daha iyi olacağı günlere erecek göster bize. Sanki Ağustos ayı gibi diyor değil mi? Bak Ağustos ayı gibi diyor. Selma demiş ki kızım iş arıyor. İş bulabilecek mi bu yakınlarda? Peki ne zaman işe girecek? Selma Hanım'ın kızı ne zaman işe girecek? Selma Hanım'ın kızı Mart ayı gibi işe girecek. Eftal Yavuz demiş ki ne zaman emekli olacağım? Eftal Yavuz 2025'te emekli olacak mı? Evet diyor, olacak. Peki ne zaman emekli olacak? Eftal Yavuz ne zaman emekli olacak? Haziran ayı gibi emekli olacak. Peki Emin evime arabaya yazılayım mı demiş. Yani çıkar mı demek istiyorsunuz? Evet diyor. Ya da Emin evime arabaya yazılması bu arkadaşımız için hayırlı mı? Emin evimden benim bir akrabam evet araba almıştı. Biraz önden bir 3-4 ay ya da 5 ay gibi bir süre herhalde yatırılıyor. Sonrasında çıkıyor.
Peki demiş ki eşim beni seviyor mu demiş. Seviyor. Rufina Kenanlı demiş ki ben Iğdır'da Türk kimlik alabilecek miyim? Alacaksın. Oğlum da alacak mı? Alacak. Bu 2025'te mi alacaklar? Evet. Peki hangi ayda? Hangi ayda Türk kimliği alacaklar? Söyle bakalım bize. Mayıs ayıyla birlikte. Sevinç İsmailova demiş ki ben yeni işe girebilecek miyim? Evet, gireceksin. Peki bu bahçe işi mi olacak? Hayır, bahçe işi olmayacak. Peki otel işi mi olacak? Sanki otel işi olacak gibi. Ben Çiğdem, bende büyü var mı? Hayır, büyü yok. Peki nazar var mı? Evet, nazar var. Ama büyü yok. Şamatova. Ben Türkiye'ye gelecek miyim demiş. Evet, geleceksin. Peki ne zaman gelecek? Türkiye'ye ne zaman gelecek? Türkiye'ye Haziran ayı gibi gelecek. Alim Gulnara'yla barışacak mı? Evet, barışacak. Peki Alim'le Gulnara ne zaman barışacaklar? Göster bize. Mart ayı içinde. Dilara Asedova, kızımın sağlık durumu düzelecek mi? Evet, düzelecek. Peki demiş ki baba evi satılacak mı? Evet, satılacak. 2025'te mi satılacak baba evi? Evet. Ne zaman satılacak? Temmuz ayı gibi satılacak. Peki demiş ki Temmuz ayında satıldığı zaman payımı alabilecek miyim demiş. Evet, alacaksın. <clears throat> Javahir Abdurrahimov. Damadım kumardan kurtulacak mı? Tabii kendi isterse kurtulur ama istemiyor gibi görünüyor maalesef. Kurtulmayacak diyor. Ben Mastura babamdan miras payımı alabilecek miyim? Evet, alacaksın. 2025 yılında mı alacak? Evet. Peki hangi ayda alacak? Mastura babasından miras hakkını hangi ayda alacak? Göster bize hangi ay? Evet, hangi ayda? Mayıs ayında diyor. Ben Filiz boşanacak mıyım? Filiz Hanım boşanacak mı? Boşanacak. Peki mirasım gelecek mi? Evet, gelecek. 2025 yılında mı gelecek? Evet. Miras ne zaman gelecek? Hangi ayda gelecek? Göster bize. Miras Temmuz'da gelecek diyor. Peki oğlumun parası gelecek mi demiş. Evet, gelecek. Ben Antalya'dan ev alabilecek miyim demiş. Evet, alabileceksin. Peki bu 2025 yılında mı alacak? Evet. Peki ne zaman? 2025 yılı hangi ayda Antalya'dan ev alabilecekler göster bize. Aralık ayı gibi diyor.
Peki Fadime demiş ki oğlum Okan işe girecek mi? Evet girecek. Peki Okan işe hangi ayda girecek? Bu Şubat ayının sonuna doğru girecek. Zaten 14'ünden sonra falan herhalde. Yo, sonuna doğru dedik. Meliha demiş ki oğlum evlenecek mi? Evet evlenecek. 2025'te mi evlenecek? Hayır, 2026'da mı evlenecek? 2026. Emel Gülseven demiş ki oğluma iş haberi gelecek mi? Evet gelecek. Bu önümüzdeki günlerde mi gelecek iş haberi? Peki bu gelecek olan iş haberi olumlu mu? Evet olumlu. Zeren Bircan demiş ki sevdiğim adam buraya gelecek mi? Evet gelecek. Ne zaman gelecek? Zeren Bircan'ın sevdiği adam Mart ayı gibi gelecek. Peki demiş ki oğlum Arda iş bulabilecek mi? Evet bulacak. Peki ne zaman iş bulacak? Arda ne zaman iş bulacak? Arda Mart ayında iş sahibi olacak, iş bulacak. Batan Güneş demiş ki ihale alabilecek miyiz? Keşke adınızı yazsaydınız. Evet alacaksınız diyor. Şahver Ahmedova demiş ki evlilik var mı? Evlilik var. Peki bu evlilik 2025'te mi? Peki ne zaman? Evlilik ne zaman var? Şahver Ahmedova için evlilik ne zaman var? Evlilik Temmuz Ağustos gibi var. Emirhan demiş ki hayatım karışık, iyi olacak mı? Evet olacak. Bu 2025'te düzelecek mi hayatı? Evet düzelecek. Peki Yusuf Koçak demiş ki eşimle aram nasıl olacak? Yusuf Bey'in eşiyle arası iyi olacak mı? Düzelecek mi? Her şey yoluna girecek mi? Evet girecek. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.